You left me when I needed you the most.
Hepinize tekrardan merhaba sevgili izleyenler. Bu hafta sizlerle Bombom üç yüz otuz sekiz maceralarında buluşuyoruz. Burada göstermek istediğim şey botlarla savaşım aslında. Niçin botlarla savaşmak daha mantıklı bana göre ve niçin botlarla savaşmak daha faydalı bana göre. Şimdi şöyle bir durum var. Botlarla savaştığınızda zaten birisi sizinle konuşmuyor. Yani herhangi bir, bir insanın konuşup sizi rahatsız etme gibi bir ihtimali yok. Bu yüzden bu açıdan çok iyi bir şey botlarla savaşmak. Artı olarak yüzde doksan beş vuruşlarını isabet ettirme ihtimalleri oluyor. Ve gerçekten de savaştığınızı hissediyorsunuz. Üçüncü en güzel kısmı, normalde bizler gömerken sağdan gömeriz. Çünkü soldan gömülmez. Sağdan altmış beşlikte gömülmek, gömmek daha mantıklıdır. Buradaki güzel şeylerden biri de siz botlarla savaşmaya başladığınızda botlar sizin sağınızdaysa ve sizin yakınınızdaysa sizi altmış beşlik açıyla gömmeye başlıyorlar. Ve yani doğrusunu söylemek gerekirse itiraf etmeliyim ki ben bu yüzden çok oyun kaybettim diyebilirim. Hani bitireyim de bir an önce yeni savaşa geçeyim derken bir bakmışım ki beni bir güzel gömmüş, ben de uçamamışım, açı bulamamışım. Gitmişim yani. Artı olarak eğer ki mantıklı bir şekilde savaşırsanız, oyunu doğru düzgün şekilde oynayıp açılara hakim olup bir oyun çıkarmaya çalışırsanız kesinlikle, e, kazanma ihtimaliniz çok daha yüksek oluyor. Ve Bombom üç yüz otuz sekizde kazandığınızda size yirmi K kupon veriyor, yenildiğinizde ise on K kupon veriyor. Yani, e, on K kupon alıp yenilmektense, ki özellikle benim çarım o kadar sağlam bir çar maalesef ki değil, yenilmektense on K kupon almaktansa ben diyorum ki kardeşim, ben de o zaman yenilmeyi seçmeyeceğim, yenmeyi seçeceğim. Ve Bombom üç yüz otuz sekiz size bu imkanı da gerçekten tanıyor. Hani güçlü değilseniz, iyi bir çarınız yoksa, yeni başladıysanız bu imkanı size tanıyor ve botlarla savaşma özelliğini aktive ettiler. Botlarla savaşma özelliğini aktive edince zaten iyi oynadığınız takdirde zaten size yirmi K kupon veriyor ve böylece kupon biriktirmeniz daha kolay oluyor. Benim Başka serverlarda gördüğüm genelde oyuncu bulamadıklarında botlarla eşleşme sistemi aktif oluyor veya bazılarında hiç aktif olmuyor. Ama bence bu bazı oyunculara haksızlık, çünkü yeni başlayan arkadaşlar var. Bir tarafta da çok sağlam olan arkadaşlar var. Çoktandır oynayan arkadaşlar var. Ve bu server gerçekten size güçsüz bir çarınız varsa botları yenin kardeşim, alın yirmi K kuponu, eşit olmaya bakın. Size bu imkanı tanıması gerçekten muazzam. Ben çok böyle botlarla savaşmayı seven taraftanım. Diğer oyuncularla savaşmak istediğimde ya küfür oluyor, yok anasına bacısına, yok ona, yok şuna, yok küfür edeyim, yok ego kasayım, yok bilmem ne. Böyle muhabbetlere girmek istemeyenler için kesinlikle botla eşleşir sistemi muhteşem bir sistem. Eğer ki yeni başlıyorum, eğer ki ben yeni bir nostaljik server arıyorum, Bombom'u tekrar oynamak istiyorum diyen arkadaşlar varsa kesinlikle Bombom üç yüz otuz sekiz sizin kasılmanıza olanak sağlıyor Ö S konusunda. Ben eğer ki güçlü bir ça-, güçlü bir çarım, iyi bir çarım, kendi halime takılıyorum, tek tabancayım veya tek tabanca değilim ama yani istemiyorum insan dırdır çekmek diyorsanız da botlarla eşleşerek bu özelliği açarak siz de böyle güzel güzel savaşabilirsiniz. Sessiz, sakin ki ben de sessizliği, sükutu çok seven bir insanım. Çok böyle lagaluga yapan insanları da sevmiyorum. Böyle savaşta olsun, her yerde olsun lagalugadır, muhabbettir. Muhabbetin de yeri vardır, zamanı vardır diye düşünüyorum. Hani muhabbet edeceksen keşif atarken edebilirsin. Yani Ö S'de hesap yapman gerekiyor. Parabol atacaksan e, ölçüm yapman gerekiyor. Haritayı ölçmen gerekiyor falan filan. Zaten size on saniye veriyor maksimum. Siz rüzgarı belirleyeceksiniz, açınızı belirleyeceksiniz, mesafenizi belirleyeceksiniz ve atış yapacaksınız. Oradan da birisi de lagı lugu yapacak. Oyun iyice bana göre, benim fikrimce zaten mahvoluyor. Bu yüzden botlarla savaşmayı ben kesinlikle Bombom üç yüz otuz sekizde tercih ediyorum. Ve sanırsam huylu huyundan vazgeçmeyecek ve ben hep böyle devam edeceğim. Çünkü gerçekten de kafamı dağıtmak için birebir. Kafamı dağıtıp böyle canım sıkkınken mesela giriyorum, hiç böyle da, böyle dırdır eden yok, saçma sapan konuşan yok. Oyunuma bakıyorum ya. Öyle oyunuma bakıyorum. Gömüldüysem de aman diyorum. Gömülmediysem, yendiysem oh çok güzel diyorum. Mesela ben burada gömülmüşüm. Böyle bir ihtimal de var arkadaşlar. Eğer ki botla oynayacaksanız onun sağına uçmaya çalışın. Soluna uçarsanız sizi gömüyor. Bunu tekrar söyleyeyim. Sonra bana Lady niçin öyle demedin, böyle neden böyle demedin, neden böyle bir şey olduğunu söylemediler falan filan yapmayın. Şimdi klasik atarımızı da yaptıktan sonra Şöyle bir konuşmamızı da yaptıktan sonra yani dediğim gibi laflarımı sonuca bağlamak istiyorum. Eğer yeni bir server arayışı içerisindeyseniz ve oynamak istiyorsanız, işte böyle ortam da olsun ama savaş atarken beni çok böyle darlamasınlar abi diyorsanız, Bombom üç yüz otuz sekizdeki botla eşleştir kısmından ÖS'lerinizi atabilirsiniz ve yirmi K kuponları alıp keyfinize bakabilirsiniz. Ve son olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hiçbir şey sizden daha önemli değil ve eğer ki çar kasmak istiyorsanız yani bunu kimse <laughs> engellemesin, yapın. Bir server'a başlayın. Mesela Bombom üç yüz otuz sekiz açıldı. Orada takılın, eğlenin. Zaten muhabbet arıyorsanız, sohbet arıyorsanız herkes böyle konuşuyor yani hoparlör aktif, oyuncular aktif. Giriş ödüllerimiz var. Belli bir oyuncuya ulaştığında size ödül de veriyor. Güzel bir şey. Oynamanızı tavsiye ederim. Bu haftalık videomuz bu kadardı. Gelecek videolarda, daha farklı videolarda, daha öğretici, açıklayıcı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda buluşalım o zaman. Bay bay.